Kadına yönelik şiddet ve çocuk istismar ve ihmali en önemli toplumsal sorunlarımızdan. Üstelik en ağır insan hakları ihlali. Sorunu sahada yüz yüze yaşayan ve çözüm önerileri olan kaymakamlarımız devletin en güçlü halkası. Onların bu yoldaki mücadelesine küçük bir eğitim katkısı vermek bizi mutlu etti.
Birçok farklı kurumdan katılımcımız, eğitmenimiz var. Sosyolojik bakış açısıyla da yaklaşıyoruz, psikolojik bakış açısıyla da yaklaşıyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliğinden başlayarak aslında bu kavramların tam olarak ne olduğunu, içeriğini, nasıl anlaşılması gerektiğini ve nelere tekabül ettiğini, yani bir perspektif aslında vermeye çalışıyoruz.
Emin olun bizim buradaki almış olduğumuz bu eğitimler gittiğimiz illerde ve ilçelerde birçok insana ulaşmamızı sağlayacaktır. Yani bizi şu an beni bir tek kişi olarak düşünmeyin. Gittiğim yerdeki anlatacağım bu kadın hakları, insan hakları bizi bin yapacaktır.
Bundan sonra her çocuk gördüğümde ve bir kadın gördüğümde diğer kurumlarımızla onlara nasıl daha etkin ulaşabiliriz? Sosyal hizmetler sosyoloğumuzun, psikoloğumuzun kadına nasıl yaklaşması gerektiği konusunda daha bilgi sahibi olduk, daha donanımlı olduk.
Kadın hakları ve çocuk hakları hususunda birden fazla mekanizmayı aynı anda harekete geçirebilmemizin önünü açtılar. Bir de onun dışında olayları farklı açıdan da bakabilmeyi, sadece her şeyin mevzuatta, kanunda yazdığı şekilde değil, aynı zamanda birey olarak da karşı tarafın yerine koyarak hareket edebilme potansiyelini kattı diyebilirim size.
Benim mesleği seçmemin en büyük nedeni de insanların hayatına dokunabilmek. Öyle bir şansımız var çünkü. Bir şeyleri değiştirebiliyoruz elimizden geldiğince. İleride karşılaşacağım bu tür problemlerde nasıl davranmam gerektiğini öğreniyorum.